Avrupa'nın en çok izlenen Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün yirmi iki Mart iki bin yirmi üç, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Şöyle gündemin sıcak başlıklarını sizinle paylaşmak istiyorum. Bugün itibariyle kılınan teravih namazıyla Ramazan ayına kavuşacağız. Dünyanın birçok şehrinde de Ramazan hazırlıkları var. Avrupa'da da var. Bu konuyla ilgili detayları birazdan sizinle paylaşacağız. Tabii diğer bir önemli madde ise Almanya ile ilgili. Almanya'da pazartesi günü hayat durma noktasına gelecek. Peki neler yaşanacak? Bu konunun gelişmelerini de aktaracağız. Ee, diğer bir önemli nokta ise Türk Hava Yolları ve Lufthansa'nın ortak, ortak kuruluşu Sun Express yaz dönemi için Avrupa'nın birçok noktasından Anadolu'nun birçok şehrine uçuşlar başlatıyor. Peki hangi şehirden hangi şehre seferler düzenlenecek? Bu konunun detaylarını aktaracağız. Tabii daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Dünya genelindeki Müslümanları Ramazan ayı heyecanı sardı. Avrupa'daki Müslümanlar İslam dünyasının önemli bir bölümüyle birlikte Ramazan ayına bu akşam kılınacak olan teravih namazıyla başlıyor. İslam Toplumu Milli Görüş Din İstişare Kurulu Salı günü yaptığı toplantıda Ramazan ayının birinci gününün yirmi üç Mart iki bin yirmi üç Perşembe günü olacağını açıkladı.
Avrupa'daki Müslümanlar İslam dünyasının önemli bir bölümüyle birlikte Ramazan ayına bu akşam kılınacak olan teravih namazıyla başlıyor. iki bin yirmi üç yılının ilk orucu imsak öncesinde yenilecek olan sahur yemeğiyle başlamış olacak. yirmi üç Mart Perşembe günü Ramazan ayının ilk orucu tutulacak.
İslam Toplumu Milli Görüş Din İstişare Kurulu Salı günü yaptığı toplantıda Ramazan ayının birinci gününün yirmi üç Mart iki bin yirmi üç Perşembe günü olacağını açıkladı. Din İstişare Kurulu toplantı sonrasında yapılan açıklamada Din İstişare Kurulumuz hilal tespit kriterleri çerçevesinde yapmış olduğu gözlem ve astronomi ilminin verileri mucibince Ramazan ayı hilalinin görülmesinin mümkün olmadığına, buna binaen Şaban ayının otuza tamamlanmasına karar vermiştir ifadelerini kullandı. Bu arada Türkiye, Suudi Arabistan'la birlikte pek çok Körfez ve Arap ülkesi de Ramazan ayının yirmi üç Mart Perşembe günü başlayacağını açıkladı. Bu sene Ramazan ayında günlerin uzun olması sebebiyle en uzun oruç tutulacak olan yerler yine Kuzey Yarımküre'de yer alıyor. İsveç, Norveç, Finlandiya, Rusya ve İskoçya'da en az on yedi saat oruç tutulacak. Güney Afrika, Yeni Zelanda, Avustralya ve Şili, Arjantin'le Uruguay'da ortalama olarak on iki saat oruç tutulacak. Avrupa ülkelerinin oruç tutma süresi ise on beş on altı saat arasında değişiklik gösteriyor. Avrupa'da saatler yirmi beş Mart Cumartesi'yi pazara bağlayan gecede bir saat ileri alınacak.
Avrupa'da İslamofobi, ayrımcılık haberlerini sık sık sizinle paylaşmak durumunda kalsak da bunun yanı sıra birçok güzellik de söz konusu. Bu güzelliklerden biri de Londra'da yaşandı. İngiltere'nin başkentinde tarihinde ilk kez caddeler Ramazan ayı nedeniyle ışıklandırıldı. Öte yandan İngiltere Premier Lig'de de Ramazan ayı kararı geldi. Premier Lig'den Ramazan ayı kararı geldi. Dünyanın en prestijli futbol liginde oruç tutan Müslüman oyunculara maç esnasında oruçlarını açmaları için izin verilecek.
İngiltere'nin başkenti Londra'nın merkezi bu yıl ilk kez otuz bin ampulle yapılan ışıklandırmayla Ramazan ayına merhaba dedi. Kent merkezinin turistik mekanlarından Leicester ve Piccadilly meydanlarını birbirine bağlayan Coventry Caddesi'nde ışıklarla Mutlu Ramazanlar yazıldı. Işıklandırma Belediye Başkanı Sadiq Khan'ın katıldığı törenle açıldı. Ramadan Lights U K'nin resmi Instagram sayfasına göre ışıklar yarından itibaren akşam on yedi ila bir saatleri arasında yakılacak. Londra'da ayrıca Victoria ve Albert Müzesi'nde iftar verilecek, müzede bir mescit, ziyarete gelenlere Ramazan ayının faziletlerinin anlatılacağı ayrı ayrı sergiler yer alacak. Chelsea Futbol Kulübü de Stamford Bridge stadının kenarında iftar yemeği verecek. Bu girişim de bir Premier Lig stadında ilk olacak. İngiltere'nin ulusal maçlarını oynadığı Wembley stadında da benzer bir etkinlik gerçekleştirilecek.
Öte yandan İngiltere'de Premier Lig'den ilk kez Ramazan'la ilgili bir adım geldi. İngiltere'de Ramazan ayı boyunca yapılacak maçlar sırasında Müslüman futbolculara oruçlarını açmaları için imkan verilecek. İngiltere basınında yer alan haberlere göre Premier Lig ve alt liglerdeki karşılaşmalar esnasında hakemler oyunun durakladığı anlarda futbolculara oruçlarını açmaları için süre tanıyacak. Hakemler iftar vaktine denk gelen müsabakalardan önce oruç açması gereken futbolcu olup olmadığı konusunda bilgi alacak.
Almanya'da yirmi yedi Mart Pazartesi günü hayat grevler nedeniyle durma noktasına gelecek. Ülkenin neredeyse tamamında ulaşım alanlarında grev yapılacak. Uçak, tren ve otobüs seferleri tamamıyla duracak. Öte yandan bazı bölgelerde hastanelerde de grev var.
Almanya'da birçok sektörü etkileyecek yeni bir grev dalgası bekleniyor.
Strecke bleiben.
Yaklaşık iki milyon üyesi bulunan Birleşik Hizmet İşleri Sendikası, çalışanların ücret artışlarında yaşanan anlaşmazlık sebebiyle tüm ulaşım sektöründe greve gidileceğini açıkladı.
Vielen Dank, Enno. Finde eine wunderbare Rundgang machen.
Uçak, tren ve toplu iletişim araçlarının da dahil edileceği grevler sebebiyle ülkede ulaşımın felç olması bekleniyor. Uçak, tren ve otobüs grevleri sebebiyle otoyollarda yoğun trafik bekleniyor. Bu yüzden çoğu otoyolların tıkanması bekleniyor. Sendikanın çağrısı üzerine Almanya'daki tüm havaalanlarında çalışan kamu görevlileri greve gidecek. Grev sebebiyle uçaklar uçamayacak. Bu yüzden uçuşların yirmi altı Mart ya da yirmi sekiz Mart'a değiştirilmesi öneriliyor. Medyaya yansıyan bilgilere göre sendika havaalanlarının yanı sıra Deutsche Bahn trenleriyle toplu ulaşım araçları olan otobüsler için de grev kararı aldı. Böylece tüm Almanya'da hava ulaşımının yanı sıra tren ve otobüs seferleri de gerçekleşmeyecek. Öte yandan Berlin başta olmak üzere bazı kentlerde hastanelerde de grev yapılacağı kaydedildi.
Türk Hava Yolları ile Lufthansa'nın ortak kuruluşu SunExpress, iki bin yirmi üç yaz sezonunda Türkiye'nin birçok şehrinden Avrupa'da farklı noktalara yeni seferleri hizmete sokuyor. Şirket, Anadolu Avrupa uçuş ağına on bir yeni dış hat rota-, rotası ekliyor. SunExpress'in Avrupa'da uçuş yapacağı yeni noktalar da belli oldu. Detaylar haberimizde.
SunExpress bu yaz için Türkiye ile Avrupa arasında şimdiye kadarki en geniş uçuş ağıyla hizmet sunmayı planlıyor. iki bin yirmi üç yaz sezonunda uçuş ağına dokuzu Almanca konuşulan ülkelerde olmak üzere toplamda yirmi altı yeni rota ekleyerek yıl sonunda on iki milyonu aşkın yeni yolcu taşımayı hedefliyor. Böylece şirket yeni eklenen rotalarla tarihindeki en geniş uçuş ağına ulaşıyor.
Sun Express iki bin yirmi üç yaz sezonunda Antalya, İzmir, Dalaman ve Bodrum Milas havalimanlarından yapılacak uçuşlarda toplamda elli sekiz noktaya uçuş gerçekleştirecek. on altı Anadolu kentinden Avrupa'nın on sekiz şehrine direkt tarifeli seferler sunan havayolu şirketi bu yaz Anadolu Avrupa uçuş ağına da on bir yeni dış hat rotası ekliyor. Sun Express'in Avrupa'da uçuş yapacağı yeni noktalarda belli oldu. Şirket yeni dönemde Dalaman'dan Brüksel ve Zürih, İzmir'den Saarbrücken, Adana'dan Berlin, Ankara'dan Berlin, Hamburg ve Stockholm, Kayseri ve Gaziantep'ten Cenevre, Diyarbakır'dan Viyana, Hatay'dan Stuttgart ve Kütahya'dan Düsseldorf uçuşları başlatacak. Skytrax Dünya Havayolu Ödülleri'nde dünyanın en iyi tatil havayolu ödülünün sahibi olan havayolu şirketi, Türkiye'den otuz ülkede altmış destinasyona ve yüz seksen beşten fazla rotaya aktarmasız uçuş sunuyor.
Almanya'da ders kitaplarındaki ırkçı içeriklere karşı hashtag aksiyonu başlatıldı. Almanya'da ayrımcı ve ırkçı muameleyle karşılaşanlara yardımcı olan Fair Derneği ders kitaplarındaki ırkçı ve ayrımcı içeriklere dikkat çekmek amacıyla Uluslararası Irkçılıkla Mücadele Haftaları kapsamında iki Nisan'a kadar devam edecek hashtag aksiyonu başlattı.
Almanya'da ayrımcı ve ırkçı muamele ile karşılaşanlara yardımcı olan Fair International Derneği, Uluslararası Irkçılıkla Mücadele Haftaları kapsamında iki Nisan'a kadar devam edecek bir hashtag aksiyonu başlattı. Ders kitaplarında ırkçılık başlığı altında yürütülen aksiyonda özellikle öğrencilerin ders kitaplarında karşılaştıkları ırkçı ve ayrımcı metinleri veya fotoğrafları Fair International Derneği ile sosyal medya üzerinden paylaşılması hedefleniyor. Konuyla alakalı açıklama yapan proje sorumlusu Orgun Özcan, aksiyonun amacının ders kitaplarında karşılaşılan ırkçı ve ayrımcı söylemlere ve fotoğraflara karşı farkındalık oluşturmak olduğunu belirtti.
Fair International Ayrımcılıkla Mücadele Derneği'dir ve şunu fark ettik, çocuklar, ebeveynler ders kitaplarında ve çalışma sayfalarında ayrımcılık ve ırkçılıkla karşılaşabiliyorlar. Bu sorunu ele almak için ve yayın evlerine mesaj vermek için herkesi aksiyona katılmaya davet ediyoruz.
Özcan, ırkçılığın ders kitaplarında ciddi bir sorun teşkil ettiğini söyledi.
Zaman zaman zaten sosyal medyada kişisel, yani ferdi olarak kimseler paylaşıyordu. Ders kitaplarında veya ödevlerinde karşılaştıkları ırkçı, ayrımcı cümleler, resimler geçtiği zaman biz bunları toplayıp yayın evlerine bir destek bir nevi sunmak istiyoruz. Yani ödevler, ders kitapları daha iyi olsun diye böyle bir aksiyon başlattık.
Aksiyon yirmi Mart'tan iki Nisan'a kadar Fair International Derneği'nin sosyal medya hesapları üzerinden devam edecek.
Avrupa Birliği'nde yeni otomobil satışları Şubat ayında yükseldi. Otomobil satışları geçen ay iki bin yirmi ikinin aynı dönemine göre yüzde on bir nokta beş artarak sekiz yüz iki bin yedi yüz altmış üçe ulaştı.
Avrupa Birliği ülkelerindeki otomobil piyasasını uzun süre zorlayan tedarik zincirindeki sorunlardan kaynaklanan sıkıntılar aşılıyor. Avrupa Otomobil Üreticileri Birliği tarafından yapılan açıklamada geçen Şubat ayında A B ülkelerinde ruhsat alan yeni otomobil sayısının iki bin yirmi ikinin Şubat ayına göre yüzde on bir virgül beş artarak sekiz yüz iki bin yedi yüz altmış üçe yükseldiği bildirildi. Avrupa Otomobil Üreticileri Birliği senenin ilk iki ayını değerlendirdiği verilerine göre de A B ülkelerinde bir virgül altı milyon yeni otomobil trafiğe katılmış durumda. Bu da bir sene öncesinin aynı dönemine göre yüzde on bir virgül dörtlük bir artışa tekabül ediyor. Ancak iki bin yirmi ikinin ilk aylarında yaşanan yarı iletken çip tedarikindeki sıkıntılar otomobil üretiminde büyük sıkıntılara neden olmuş ve trafiğe giren araç sayısının düşük kalmasına yol açmıştı. Geçen yılın Şubat ayına göre yeni ruhsat alan otomobil sayısı İspanya'da yüzde on dokuz virgül iki, İtalya'da yüzde on yedi virgül dört, Fransa'da ise yüzde dokuz virgül dört oranında artmış durumda. Almanya'da ise yüzde iki virgül sekizlik bir artış kaydedildi. A B çapında trafiğe çıkan yeni araçların üçte birinden fazlasını benzinli otomobiller oluşturuyor. İkinci sırada ise hibrit elektrikli otomobiller yer alıyor. Piyasaya çıkan yeni otomobiller içinde dizel araçların sadece yüzde on beşte kaldığı belirtiliyor.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Bu vesileyle tabii biz de tüm izleyicilerimizin Ramazan ayını tebrik ediyoruz. Büyük bir coşkuyla karşılıyoruz Ramazan ayını. Allah hepimiz için Ramazan ayını hayırlı kılsın, iyi bir şekilde Ramazan ayını tamamlayıp bayrama ulaşmayı da hepimize nasip etsin diyoruz. Yarın yine Ramazan ayının birinci gününün ilk yayınıyla karşınızda olacağız. O zamana dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.